Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirisini kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar, bu grafik bizlere ne gösteriyor? Bu grafik açıkçası Bitcoin'de kısa vadede olabilecek önemli hareketleri gösteriyor. Şimdi burada biraz yakınlaştırıyorum, hep birlikte inceleyelim. Bakın, funding rate yazan kısım, yani yeşil çizgiyle gösterilen kısım bizlere Bitcoin'deki fonlama oranlarını temsil ediyor. Fonlama oranı ne? Piyasada açılan long pozisyonlarının mı yoksa short pozisyonlarının mı fazla olduğunu gösteriyor. Öbürü, yani kırmızı olan bizlere leverage ratio'yu gösteriyor. Leverage de kaldıraç oranını gösteriyor piyasadaki. Aynı şekilde sarı olan da bizlere open interest, yani piyasada açılan pozisyonların fazla mı olduğunu yoksa az mı olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bakın, Bitcoin şu an 16.500 dolar seviyelerinden işlem görmeye devam ediyor. Burada fonlama oranının pozitif olduğunu ve negatife doğru evrildiğini görüyoruz. Bu şu demek oluyor. Şu an piyasada açılan short pozisyonlar, piyasada short pozisyonlar açılmaya başlandı. Long pozisyonlar kapatılmaya başlandı anlamına geliyor. Ama burada önemli olan bu değil, daha önemli olan bakın burada Bitcoin Estimated Leverage Ratio, yani kırmızı ile işaretlenen kısımda burada tahmini kaldıraç oranının piyasada arttığını bizlere gösteriyor. Ve onun altına baktığımızda open interest, yani şu an piyasada açık olan pozisyon sayısının da bununla birlikte arttığını görüyoruz. Peki bunlar bizim için ne anlama geliyor? Bunlar bizim için arkadaşlar genel anlamda şu an piyasada açılan pozisyonların fazla olduğunu ve fonlama oranının da açıkçası nötre yakın olduğunu ve bununla birlikte piyasaya önümüzdeki hafta, önümüzdeki günlerde çok önemli bir volatilitenin girebileceğini görüyoruz. O yüzden burada Bitcoin'de arkadaşlar ben kısa vadede gerçekten piyasayı etkileyecek bir hareket bekliyorum ve genel anlamda birçok kişinin etkileneceği. Çünkü bizlere bu derivate datalar dediğimiz datalar şu anlık bunu göstermiş oluyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Buna bakarak şunu anlıyoruz. Kısa vadede önümüzde gelebilecek yüklü bir hareket var, büyük bir hareket var. Bu nasıl olabilir? İsterseniz şimdi hemen zaman kaybetmeden bunun hakkında konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere kısa vadede hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olabileceğini gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın, ısı haritaları tarafında 16.000 dolar seviyesiyle 16.500 dolar seviyesi arasında çok önemli bir alıcı kitlesinin olduğunu ve fiyatın açıkçası bu alandan Yukarı yönlü bir hareket gösterebileceğini söylemiştim ve Bitcoin ne yaptı? 16.500 dolar seviyesine kadar geldi ve şu an baktığımızda kısa vadede o bölgeden bir tepkisini aldı. Şimdi arkadaşlar bakın ben ısı haritalarına baktığımda şunu anlıyorum. Eğer 16.000 dolar seviyesi Bitcoin'de korunmaya devam ettiği sürece bu bizlere yukarı yönlü hareketin Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada 16.000 dolar seviyesini yakından takip edelim. Ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin tarafında 17.000 ile 17.500 dolar seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip edin. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın burada fiyat yaklaşık 18.000 ile 18.500 dolar bölgesi arasına doğru geldiğinde Bitcoin'in bu bölgeden bir red yeme ihtimali. Ve Bitcoin ne yaptı arkadaşlar? Bu beklediğimiz alandan yani 18.000 ile 18.500 dolar seviyesinden beklediğimiz şekilde reddini yedi ve 16.500 dolar seviyelerine kadar geri çekildi. Şimdi sizlere arkadaşlar bakın bu alanın da yani 16.000 dolar seviyesiyle 16.700 dolar seviyesinde çok önemli bir destek alanı olduğunu Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve ne oldu? Bakın Bitcoin hala bu bölgeyi korumaya devam ediyor. Şimdi biz burada yukarı yönlü bu momentumun devam etmesini istiyorsak ve buradaki güçlü görüntünün devam etmesini istiyorsak ve fiyatın 21.000, 23.000, 25.000 dolar seviyeleri gibi spesifik seviyelere yükselmesini istiyorsak ilk başta açıkçası 18.000 ile 18.500 dolar seviyesi üzerine doğru net bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer Bitcoin'de o şekilde bir kırılım görebilirsek eğer bu bizlere yukarı yönlü hareketin Bitcoin'de devam edebileceğini gösterir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 16.000 dolar seviyesiyle bakın 16.700 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer burada Bitcoin tarafındaki bu güçlü görüntünün devam etmesini istiyorsak. O yüzden burada Bitcoin'e ben bu alanı yakından takip ediyorum. Yani 16.000 ile 16.700 dolar seviyesini ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 18.000 ile 18.500 dolar seviyesi üzerinde tutunmamız gerektiğini bilelim. O yüzden bu verdiğim seviyeler bizim için çok ama çok önemli arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel anlamda Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar sizlere Ethereum tarafında ne söylemiştim? 1070 dolar seviyesiyle 1170 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini söylemiştim. Ve ne oldu? Ethereum ilk başta bakın beklediğimiz şekilde 1350 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ardından bir geri çekilme gösterdi ve tekrardan bu bölgeyi korumaya devam ediyor.
Şimdi biz burada Ethereum'da bu kısa vadedeki yukarı yönlü hareketin devam etmesini istiyorsak açıkçası Ethereum'un ilk başta 1350 dolar seviyelerinin üzerine doğru bir kırılım göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer Ethereum o şekilde bir kırılım gösterebilirse 1350 dolar seviyelerinin üzerine doğru, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum tarafında devam edebileceğini gösterir arkadaşlar. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim 1160 dolar seviyesiyle 1070 dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere ne söylemiştim ABD piyasaları tarafında 3800 puan seviyesiyle 3900 puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve fiyatın açıkçası bu alanı tutması gerektiğini söylemiştim. Bakın arkadaşlar, ABD piyasalarına baktığımızda hala bu alanın korunduğunu görüyoruz. Şimdi zaten bu alana gelmeden önce sizlere ABD piyasalarında 4100 ve 4200'de önemli bir direnç alanı olduğunu söylemiştim ve beklediğimiz şekilde 4100 ve 4200 puan seviyesinden geri çekilmesini yaptı. Şimdi burada bakın bizim S&P 500 endeksi tarafında arkadaşlar 3700 puan seviyesinin korunumunu görmemiz lazım. Bizim bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada ABD piyasalarında 3700 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde biz eğer burada piyasaların hala güçlü durmasını istiyorsak açıkçası 4100 ile 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi eğer güçlü durursa ne olur arkadaşlar? Genel anlamda piyasalar zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa genel anlamda global piyasalar güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere dolar endeksi tarafında ne söylemiştim? Bakın eğer biz kısa vadede dolar endeksinin zayıf durmasını istiyorsak en azından 103 puan seviyesi altında fiyatlanmamız gerektiğini söylemiştim. Eğer dolar endeksi 103 puan seviyesi altında fiyatlanırsa arkadaşlar bu bizlere genel anlamda global piyasaların güçlü durabileceğini gösterir. O yüzden dolar endeksinde ben 103 puan seviyesini önemsiyorum ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle dolar endeksinde şu saatten sonra tekrardan 107 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler.
Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıl özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.